Arkadaşlar merhaba. Fenerbahçe'yi deplasmanda yenmenin keyfini yaşıyorum şu anda. Teknik taktik konuşacak değilim. Çünkü zaten Fatih Hoca bunun gereğini yaptı. Bunun gereğini yaptığını şöyle test edebiliyoruz. Maç sonunda Fatih Hoca'nın konuştukları ve Erol Bulut'un konuştuklarından çok netleşiyor. Fatih Hoca tuzağı kurmuş. Hatta tuzak bile değil. Kendi oyunumuzu oynayacağız demiş hoca. Ve kendi oyununu oynadı. İşi bitirdi. Ya bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe kurtarıcı olarak Sinan Gümüş'ü oyuna aldı abi. Sinan Gümüş. Sinan Gümüş Türkiye'nin gelmiş geçmiş U21 en büyük golcüsü. Nerede? Galatasaray'da. Çok umutluydum ben o çocuktan. Ama rezil etti bizi. Sonra İtalya'ya gitti, bir yere gitti, bir yere gitti falan. Zaten Türkiye'de yetişmiş bir oyuncu değil. Sonra Fenerbahçe onu aldı. Niye alıyor? Çünkü Emre Belözoğlu'na birileri demiş ki bu çocuk çok iyi. Abi çok iyiydi de 5 sene önce falan da o. Bak hala çok genç Sinan Gümüş. Neyse beni ilgilendirmez. Ne haliniz varsa görün. Hoca maçtan önce ki röportajında diyor ki benim yardımcılarıma, oyuncularıma küfür ediyorlar tribünden. Tribünden mi? Lan maçlar seyircisiz değil mi? Federasyonun eski Fenerbahçe ikinci başkanı, şu anda federasyonun işte as başkanı mı nedir? Servet Yardımcı diyor ki 150 tane sağlıkçı alındı. Niye? Niye? Kim izin verdi? Ya kim izin verdi? Kimse seyirci alamıyorken siz tribüne nasıl seyirci alıyorsunuz? Siz nasıl bizim topçularımıza küfür ediyorsunuz? Siz kimsiniz lan? Ama iyi oldu. Geçen sene 50 bin Fenerbahçeli görmüştü 3-1'i. Bu sene 150 kişi gördü. O 150 kişi hayatları boyunca anlatırlar. Allah kahretsin. 150 kişiydik biz ve bizi Galatasaray kendi sahamızda yendi. 20 sene sonrasında yenilen ikinci mağlubiyeti aldık. Ben de oradaydım diye anlatırlar. 7 sülalenin artık. Beter olsunlar. Ve onların ben sağlıkçı olduğuna inanmıyorum. Ne halleri de varsa görsünler. Galatasaray bu yarışı sürdürecek kardeşim. İş sahada oynandığı müddetçe sürdürecek. Bak, sahada oynamadı yine. Akbilspor maçında Marcao'nun yaptığına penaltı çalanlar Bu hafta Serdar Aziz'in Donk'a yaptığına penaltı çalamadılar. Görmezden geldiler. Ama takım o kadar konsantreydi ki bir daha o fırsatı onlara vermedi. Bütün sezonu böyle geçirmek zorundayız biz. Başka türlüsü olmaz. Söyleyecek bir şey yok ki. Hepinizi seviyorum. İyi geceler.